Ve Ankara, Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatında yeni bir dönüm noktası olur. Ankara'ya gelir, Ankara'daki fotoğrafı görür, o fotoğraf neticesinde Van'a döner. Bu destana bir ara nokta düşme halidir. Her şeyin yıkıldığını, tarumar edildiğini, bu ümmetin mukaddesatının orada çiğnendiğini görünce döner Van'a. Ee, bu ümmetin yıkılmayacağının e, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şahsındaki bir fotoğrafıdır. Yeniden doğuştur. Oraya dönüş esasında yeni bir doğuştur. Ee, Erek Dağı'na çekilir. Orada ikinci bir mayalanma başlar onun zihninde. Yarınlara dair neler yapacaktır? Artık her şey bitmiştir. Madde planda bitmiştir. Osmanlı bitmiştir, bitirilmiştir. En büyük tahribat Anadolu'da yapılmıştır. Ne Hindistan'da, ne Mısır'da, ne alem-i İslam'ın başka bir köşesinde. Burada yapılmıştır. O halde büyük inkılap da burada olmalıdır. O barikatlar burada yarılmalıdır. Hani gördüğü bir rüya vardı. Ağrı Dağı infilak ediyordu. Annesi, validesi yanındaydı. Allah Azze ve Celle rahimdir. Allah Azze ve Celle hakimdir. O rahim oluş, hakim oluşu Cenab-ı Hakk'ın tecelli edecek. Yani onların tuzakları vardı ama Allah Teala'nın da mutlaka bir planı var. Ve mekeru ve mekerallah.
Ne?